Bilginin, bilgi ekonomisinin, bilginin gücünden bahsediyoruz. Şimdi internet tabii bilgilerinin, internet kullanımının yanı sıra eğitim durumunun cinsiyete göre bilgisayar ve internet kullanımları da var. Yine istatistiklere bakıyoruz. Bilgi işlem teknolojilerinin kullanımı konusunda örneğin bilgisayar ve internet kullanımı 2004 ile 2017 yılları karşılaştırması var istatistiklerde. Şimdi baktığımızda herhangi bir okul bitirmeyenlerin toplamda bilgisayar kullanımı 2004 yılında 0,9 iken 2017'de 3,6'ya yükselmiş. Yani hiç okul bitirmemiş ama buna rağmen bir bilgisayar kullanımı artmış. Bilgisayar kullanımının ötesinde internet kullanımı 0,7 iken 12,2'ye gelmiş. Hiç okul bitirmemiş ama internet kullanıyor. Bunun burada erkekler ve kadınlardaki oranına bakıyorsunuz. 2017 yılında erkeklerdeki hiç okul bitirmemiş. Hiç okul, yani çat pat okuma yazma bilen insanlar belki de erkeklerde %20 internet kullanımı, kadınlarda %10. İnanılmaz bir rakam. Değerli arkadaşlar bakın diyorum ya, yeni teknolojilerin uygulanmasına, adaptasyonu bakımından Türkiye çok hızlı, çok yaratıcı, çok fazla böyle hemen adapte olucu bir yapısı var. Fakat bu adaptasyonu yeni bilgiye döndürme bağlamında biraz sıkıntılarımız var. Bilgiye döndürme bağlamında sıkıntılarımız da şurada. Hani hep size şunu söylüyorum ya, diyorum bilgi, işte bilgi alıyorsunuz. Cep telefonlarınızdan herhangi bir şey söylüyorum. Hemen benim söylediğimi cep telefonundan soruyorsunuz. Acaba diyorsunuz Google'da ne yazıyor? Hemen Google'ı açıyorsunuz. Google'da ne yazara soruyorsunuz. Yani şimdi Google'da ne yazar yerine kendinizin birazcık adapte olması, biraz düşünmesi gerekmez mi? Google'da yazanın hepsinin doğru olduğunu nereden biliyorsunuz? Google'da yazan herhangi bir şekilde ben bir şey araştırıyorum. Google'da her kafadan bir ses çıkıyor. Soru: havucun ana vatanı neresi? Buyurun yazın Google'a, ne çıkacak?
Havucun anavatanını Amerika kıtası hariç hemen hemen dünyanın her yerini havucun anavatanı olarak göstermişler. Hangisi doğru? Sizce hangisi doğru? Bakın, havuç ve havucun anavatanı. Buyurun araştırın, buyurun araştırın, bulun. Ha, demek ki interneti kullanmayacak mıyız? İnternetten bilgiler aramayacak mıyız? Bilgileri analiz etmeyecek miyiz? Edeceğiz tabii ki. Elbette edeceğiz. Ama edeceğimiz bilgilerin ne olması gerekiyor? Mantık süzgecinden geçmesi gerekiyor. En az birkaç yerden teyit edilmesi gerekiyor ve resmi yerlerden teyit edilmesi gerekiyor. Yani resmi kurumlardan, resmi birimlerden teyidinin yapılması gerekiyor. Şimdi hiç okul bitirmeyenlerde erkeklerde %20, kadınlarda %10 internet kullanımı var. 2017 yılında. Peki ilkokul bitirenlerde ne olmuş? Hemen bakıyorum. %46,5. Kadınlarda %39,8, %40. Yani inanılmaz. İlkokul bitiren kadınların %40 internet kullanır hale gelmiş. Ki bu 2017 yılı, 3 yıl önce, ki bugün herhalde daha da fazladır. İlk öğretim bitiren, yani ortaokulu bitirenlere bak, liselere bakıyoruz. Liseyi bitiren erkeklerin %90'ı, kadınların da %90'ı internet kullanabiliyor arkadaşlar. Yani bir lise mezunu, bunun 3 yıl öncesi bir rakam. Demek ki ülkemizde %90'ı, toplumun %90'ı ne yapabiliyor? İnternet kullanabiliyor. %90'ı internet kullanıyor. Bakıyorum lise veya mesleki liselerden %70'i de bilgisayar kullanıyor. Bu yeni teknolojilere, uygulamalara rahat adapte olduğumuzu, adaptasyon kabiliyetimizin çok yüksek olduğunu gösteren inanılmaz güzel bir rakam. Üniversitelere baktığımızda da bilgisayar kullanan oranlarının %90 olduğunu, kadınlarda ve erkeklerde, internet kullanımının da %97 olduğunu görebiliyoruz. Ha, bu durum neyi gösteriyor? 3 yıl önceki rakam olduğuna göre bugün hemen hemen internet kullanmayan, bilgisayar kullanmayan kimse kalmamış gibi algılayabiliriz. Bu bizim teknolojiye, yeniliklere adaptasyonumuzu, adaptasyon kabiliyetimizin yüksekliğini göstermekle birlikte buradaki aldığımız bilgilerin güncel hayata yansıyıp yansımaması, güncel hayatta ne kadar kullanıldığını, kullanılmadığını göstermesi bakımından da önemli. Peki, Hep araştırma, geliştirme, yeni bilgiler üretilme söylüyoruz ya. Araştırma, geliştirme, yeni bilgiler üretilirken bu bilgilerin peki harcama kalemlerinde ne durumda bakıyoruz? Harcama kalemleri var değil mi? Buna bir de Ar-Ge harcamaları diyoruz. Araştırma, geliştirme harcamaları. Şimdi araştırma, geliştirme harcamalarının gayri safi milli hasıla içindeki oranına baktığımızda 0,94 gibi çok düşük bir rakam ortaya çıktığını görüyoruz. Yani biz araştırma, geliştirmeye yeterli bir pay ayırmıyoruz. 2016 yılındaki rakam Türkiye'de toplamda Ar-Ge'ye ayrılan pay 0,94. Çok düşük. Yani %1 bile değil. Toplam harcamamızın %1'i bile araştırma, geliştirmeye ne yapılmamış? Harcanmamış sonucu çıkıyor. Tabii bu 2000 yılında 0,53'müş, 0,94'e çıkmış. Yine bir miktar yükselmiş. Bu durum birçok ülkelerin, gelişmiş ülkelerin ve dünya ortalamasının gerisindedir. Dünya Bankası verilerine göre 2015 yılında Ar-Ge harcamalarının gayri safi yurt içi içindeki payı Finlandiya'da 2,9, Amerika Birleşik Devletleri'nde 2,8, Çin'de 2,1 arkadaşlar. Dünya ortalaması da 2,2. Bizde ne? 0,93. Bir bile değil. Yani bizim kaç katımız kaldı ki biz eğer dünya medeniyetini, dünya uygarlığını, dünyadaki teknolojileri, yenilikleri, bilimi takip etmek istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Teknolojiyi, bilimi, Ar-Ge'yi, yeniliği ne yapmamız gerekiyor? Artırmamız gerekiyor. Bunun için onlar 2,2 harcıyorsa bizim 4 harcamamız, 5 harcamamız, 8 harcamamız gerekiyor ki yetişebilelim. Değilse zaten ara açılmış vaziyette arkadaki insanın öndeki insana yetişebilmesi için ne olması gerekiyor? Daha hızlı koşması gerekiyor. İşte bu daha hızlı koşmayı ne yapmamız lazım? Sağlamamız gerekiyor. Bunu sağlamanın yolu da ne? Daha çok performans göstermemiz gerekiyor. Geride kalmamak için. Değerli arkadaşlar, geride kalmamak için derken biz de sizin gibi öğrenciyken çok güzel bir uygulama vardı. Bahar şenliklerinde üniversitemizde, Çukurova Üniversitesi'nde bahar şenliklerinde öğrenciler arası yarım maraton vardı. Yani yarım maraton koştururlardı ya da işte maraton benzeri bir koşu yaptırırlardı, düz koşu.
Şimdi bir arkadaşımla birlikte biz de katılalım dedik maraton koşusuna. Katılmak istedik. Tabii başlangıç noktası diye bir nokta var. O zaman cep telefonları yok. Başlangıç noktası biz kampüs diye bekliyoruz. Kampüs değilmiş, şehirmiş. Şimdi kampüs şehir gibi bir işte varsayalım ki otogardan kampüse bir şey var. Yarım maraton koşusu gibi düz koşu var. Üniversite öğrenciler arasında bahar şenliğinde mesela. Başlangıç noktası neresiymiş? Başlangıç noktası otogarmış. Konya Selçuk Üniversitesi bağlamı. Yani Çukurova Üniversitesi'ni ona entegre ederek örneklersek, varsayalım ki otogardan kampüse bir yarış var. Otogardan kampüse yarışı biz kampüste başlayacak diye kampüse gittik. Bir arkadaşımızla birlikte. Tabii dediler ki oraya vardık. Dediler ki burada değil. Başlangıç noktası nerede? Başlangıç noktası işte Köprüköy'de. Yani Adana bağlamında, Konya bağlamında otogarda. Ne olacak? Hadi otogara gideceğiz. Nasıl gideceğiz? Toplu ulaşım araçları çok fazla yok. Toplu ulaşım araçlarıyla gidemiyoruz. Ne dedik arkadaşımıza? Lan Metin ne yapalım? Hadi yürüyelim. Yani yetişiriz ya. Hadi yetişelim mi? Kampüsten otogara bir koştuk. Kampüsten otogara koştuk, geldik. Baktık ha yarış başlamamış daha, yarış başlayacak. Neyse arada yarım saat, bir saat dinlendik. Yarım saat, bir saat sonra start verildi. Başladık. Otogardan bir de kampüse tekrar bir daha koşmaya. Takdir edersiniz ki birinci olduk. Tabii ki sondan birinci olduk. Ama tamamladık. Yani yarışı tamamladık. Bu da tabii önemli bir kavram. Yani eğer geri yanlış stratejiler, yanlış uygulamalar, yanlış planlar yaparsanız aynı bizim yaptığımız gibi olur. Ondan sonra da niye birinci olamadım diye bir kavram ortaya çıkar. Niye birinci olamadım? Evet, niye birinci olamadım? Niye ilerleyemiyorsun? Stratejiyi hata yaparsan, yani yaklaşımlarınızda hata yapmamanız gerekiyor. Doğru yaklaşımlarda bulunmanız gerekiyor. Eğer doğru yaklaşımlarda bulunmazsanız geri kalırsınız arkadaşlar. Benzer durum sizler için söz konusu. Eğer yaklaşımlarınızı doğru alanlardan, doğru noktalardan hareket ederek yaklaşmazsanız tabii ki ne yaparsınız? Geri kalırsınız bu konularda.
Evet, Ar-Ge harcamalarının içindeki paylara baktığımızda toplam Ar-Ge harcamalarının harcama gruplarına göre toplam Ar-Ge harcamaları içindeki payına bakıyoruz. Şimdi 1990 yılından 2016 yılına kadar TÜİK'ten alınan veriler var. Ar-Ge harcamalarının toplam harcamaları içindeki payı, yani nedir? Toplam harcamalar içindeki payı %88. Yani bizim Ar-Ge'nin içindeki Ar-Ge'ye harcadığımız pay %88. Peki o %88'in ne kadar mı biz nereye harcıyoruz? Yani Ar-Ge'nin içindeki payın %88 kısmını %50'sini personele harcıyoruz. Ar-Ge personel. Daha önceki derslerimi izleyenler bilirler. Personelle ilgili istatistikler vermiştim. Amerika Birleşik Devletleri'nde 10.000 kişide 180 kişi Ar-Ge ile uğraşırken Türkiye'de 10.000 kişide 30 kişi Ar-Ge ile uğraşıyor. Yani personel sayısı 30. Ama çıktıya baktığınızda çıktı çok düşük. Neden? Ar-Ge personelinin personele veriyoruz Ar-Ge yapsın diye ama Ar-Ge yapmıyor anlamı çıkar buradan. %50'sini ne yapıyor? Personel harcaması yapıyor. Siz personele parayı veriyorsunuz, veriyorsunuz ama personel onu ürüne döndüremiyor arkadaşlar. Toplam Ar-Ge yatırım harcamalarının toplam harcamalar içindeki payı da %11 virgül, yani yatırım dediğimiz işte işe döndürmeye de %11. Bakın %11. Demek ki bir şey bulsak bile buna yatırıma döndürmeyi beceremiyoruz anlamı çıkar. Finans kaynaklarına göre Ar-Ge harcamalarına baktığımızda Ar-Ge harcamalarının finansmanında yurt içi finans kaynaklarının payı %96. Yurt dışı finans kaynaklarının payı yükselmiş. 2016 yılında 3,66. 2008 yılında 2,15'miş bu. 2016 yılında 3,66'ya yükselmiş. Demek ki biz de yabancı yerlerden kaynak almaya, başka ülkelerden, başka finans kaynaklarını kullanmaya yönelik bir takım bilgiler elde etmişiz, öğrenmişiz ama bunlar çok yeterli durumda değil değerli arkadaşlar. Bunun yeterli duruma gelmesi gerekiyor. Biz kendi kaynaklarımızın yanında başka kaynakları da kullanabilme becerisine sahip olmamız gerekiyor.
Ar-Ge harcamalarının neredeyse tamamı yurt içi kaynaklarla finanse ediliyor. Bu da tabii kaynak sıkıntısı çeken, özellikle para sıkıntısı, döviz sıkıntısı çeken ülkemiz açısından sıkıntılı bir durum. Bunun başka kaynaklara yönelip işte çeşitli uluslararası kuruluşlar var. Bu uluslararası kuruluşlardan kaynak elde etme bağlamında bunların değerlendirilmesi gerekir diye düşünüyorum. Küreselleşen ve gelişen bilgi işlem teknolojileri, yaratılan bilginin, geliştirilen fikrin, buluşun korunması sorununu da artırmaktadır. Yani biz bilgiyi elde ediyoruz ama onun korunması, geliştirilmesi, mesela fikrin işe döndürülmesi diye bir kavram var. Fikrin işe döndürülmesi nasıl olur? O fikrin korunmasıyla başlar. Biz A şahsının fikrini alıp o fikrin geliştirilmesi, korunması, ilerletilmesi bakımından sıkıntılar çekiyoruz. Bunların korunması gerekiyor. Bu fikrin geliştirilmesi gerekiyor. Fikrin geliştirilmesi için de biraz daha ne olması gerekiyor? Algımızın da doğru noktalarda olması gerekiyor. Yani fikir, her şey fikirden ortaya çıkar ama doğru fikirleri yapabilirsiniz. Doğru fikirlerden doğru sonuçlar elde edilir. Doğru sonuçları kullanabilirsiniz. Tabii yine bakıyoruz, patent sayılarına bakıyoruz. Yerli patent sayılarına bakıyoruz. 2017 yılında 8627 patent başvurusu yapılmış. Yerli patent, yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olanlar tarafından 8625 patent başvurusu yapılmış. 10.658 de yabancılar tarafından patent başvurusu yapılmış. Toplam 19.283 2017 yılında patent başvurusu yapılmış. Bu yabancıların %55,27. Yani yabancı ülke vatandaşlarının başvuruları %55. Bu da bizim fikirlerimizi tam geliştiremediğimizi, fikirlerimizi patente dönüştürecek ya da bir takım uygulamaları, çok güzel uygulamalarımız var mesela, pratik uygulamalarımız var ama o pratik uygulamalarımızı patent alabilecek düzeye getirme bağlamında araştırmaların yapılması gerekiyor. Bu konuda çok zayıf olduğumuzu gösteriyor. Bu da keşke daha iyi olsa diye düşünüyoruz. Ama bu da önemli bir gösterge tabii.
Patent tescilleri var. Patent tescilleri içinde fikirlerimiz var ama tescil edilmesi, bu başvuruydu bakın. Tescil %55 yabancıların payı, tescil edilmesinde de yabancıların payı %84,19, yani %85 neredeyse. Ha, demek ki biz patent başvurularını yapıyoruz ama o başvurularda yeterli araştırma, geliştirme yapmadığımız için başvurularımız reddediliyor. Dolayısıyla yabancılar bunu daha formal, daha sistematik yaptığı için de onların kabul edilme oranı yüksek oluyor. Başvuruda oranı %55 iken kabul edilmedeki oranı %85'e ulaşabiliyor arkadaşlar. Bu da tabii önemli bir kavram, son derece önemli bir yapı. Buna dikkat etmek gerekiyor. Demek ki bir fikrimiz varsa, bir uygulamamız varsa, bir yeniliğe yönelik bir düşüncemiz varsa bu düşüncemizi ne yapmamız gerekiyor? Patent altına almamız, patente bunu korumamız gerekiyor. Sadece korumak yetmiyor. Onu koruduktan sonra onun o koruduğumuz kavramın güncelleştirilmesi, yenileştirilmesi, iyileştirilmesini de yapmamız gerekiyor. Bunun örneğini yine sizin anlayacağınız şekilde vermek istiyorum. Hepinizde cep telefonları var. Cep telefonlarında ne yapıyorsunuz? Arada bir zaman zaman ne gerekiyor? Geliyor. Diyor ki güncelleme yapmanız lazım diyor. Güncelleme yapıyorsunuz değil mi? Yani güncelleme yapma ne yapıyor? Verilerinizi kontrol ediyor, yenilik ekliyor. Ya da verilerinizi koruma bağlamında sizlere bir takım gelişmeler sağlıyor. Bakın cep telefonları neredeyse hemen her gün geliyor da ben ayda bir güncelleme diyeyim. Ayda bir ne geliyor? Güncelleme geliyor. Sadece buradan mı güncelleme geliyor? Hayır. Birçok uygulamada işte televizyonlarınızda, akıllı televizyonlar artık televizyonlarınızda güncelleme geliyor. Sadece cep telefonlarınızda güncelleme gelmiyor. Zaman zaman her şeyde ne geliyor? Güncelleme geliyor. Ve güncellemeyle yenilikleri devam ettirilmesi gerçekleşmiş oluyor.